Evet, çıkıyorum. Evin içinde oturulmuyor neredeyse. Ayaklarıma çiviler, başıma. Şapkayla dolaşıyoruz evin içinde. Bu şapkayı hastanedeyken aldım. Çünkü orada da vardı. Aynı tip. Aynı tip parazitler. Orhanların ve Özdemirlerin kedilerinden sürekli. Ve düşünün o hayvanlar kaynadığı zaman etrafta. Şimdi tek tük. O kadar ağır değil. Yine de dayanılmaz. Sinir bozucu. O yüzden çıkıp biraz dolaşalım. Kabız için bir içecek alırım. Hala kabızım çünkü. Cebimde. Bismillahirrahmanirrahim. İşte ayaklarımdaki iğnelerin, çivilerin nedeni. Ve bir köpekli çığlık. Sırıtıyor ve pişmiş kelle gibi. Yeni bir tip, yeni bir köpek. Nerede beni karşılayacak biliyor. Dinleyecektir bunlar. Bütün gün bana dönüp bakıyordu. Döneceğim mi diye. O kadar belli ediyorlar ki kim için geldiler, o kadar belli ediyorlar ki. <laughs> Çıkarken sırıtarak suratıma bakıyor be. Wicca satanist cadısı. Patronları ise kaç ay oldu be. Burnunu göstermiyor. Taksici. Fakat kedisi şu parazitleri sokmak için girişimizde penceremin yanında. Evet, bu penceremin karşısına konan sürekli bu sefer buradan neden? Çünkü bir Özdemir daha var burada.
Ona ihtiyaç yok bugün. Başım hafifledi be. Bir dışarı çıktım, başım hafifledi. Zavallı karıcığım, o hala evde. Sürekli evimizin önündeler bu hayvanlılar, özellikle gece. Çünkü parazit. Ne yaptıklarını çok iyi biliyorlar. Birisi gelsin söylesin de kaç tane yüzlerce videom var. Kapıdan çıkar çıkmaz karşımdalar. Tesadüf mü bu? Kim bilir nereden sipariş etmiş, daha önce hiç görmediğim, nereye gelecek parka. Ben de diyeceğim e, bunu tahmin etti. Hilmi Türkmen söyledi burada gezdirmeyin diye, o da cevap verecek. Ben burada oturmuyorum, duymadım. Ee, Batman'dan geldim. Hafta sonu tatilindeyim burada. Fakat nerede dolaştıracağımı biliyorum herkes gibi. Her köpek delisi gibi boklar millete. Şuraya bakın be. İshal ishal mikroplu virüslü parazitli. Afiyet olsun kahve. Bunlar parazite bağımlı be. Pet shoplar ise çok iyi iş yapıyor. Pazar günleri de açık. Evet. Burada <laughs> etraftadır o hayvan. İçeride değilse. Daha önce içerideydi. Ey, market video seyrettim. Bu hayvan sokak hayvanı değil, sahipli hayvan. Sürekli veterinere götürdüğü. Her türlü parazit buluyorlar onunla. Şaşırıyor kendisi. Salmonella bile. Yatağında sürekli yattığı hayvan. Hepsinde vardı. Üç dört tane gösterdi. Öyle numune alıp araştırdıkları. Bütün hepsinde vardı. O parazitler, salmonellalar. Bunu müşterilerine mi dayatıyorsun? Daha önce buradan geçerken hep pislik bulurdum. Kaymakamlığın önünde.
Şimdi kestiler. Fakat e, su kabı hayvan dayatmayı kesmediler. Evet. Önlem aldılar fakat e, dayatılacak mı? Dayatılacak lan. <laughs> Bu kördü galiba. Daha önce gördüm. Evet, bunun gözü kör. Oymuşlar gözünü. Evet. Elma, havuç, pancar karışımı bağırsaklara biraz yardım eder. Biraz on lira. Ben sürekli bunu almak zorunda mıyım be? Bu pisliklerin dayatılmasıyla. Evet, ekmek ve yem tezgahı burada. Kaç tane arabanın üstünde hayvanlar var. Evet. Tek bir yavru kalmış. Çok seviyorlar. Evet, buraya aa, koyuyoruz. Ne için tahmin et. Pisi pisi. Oo. Şuraya bak, bitmiş. Hastalık dolu kesinlikle. Borunun önüne su koyuyoruz. Remax. Evet, bu arabanın üstünde altıncısı. Market kapalı fakat bekliyoruz. Yoruldum be. Pisler. <laughs> İlerisinde motorun üstündeyiz.
Babanın yeri değil orası kaldırım. Kaç tane bok geçtim böyle dağıtılmış etrafa. Çekmedim, bok çekmekten bıktım. Dediğimiz yer yukarı doğru. Çünkü buralarda insanlar oturmuyor. Fakat hayvanlarını sokup mezarın tam ortasına sıçtırabiliyorlar. Evimin önünde etrafında yapılanlara bakılırsa bilinçli yapıyorlar. Kim olduğunu biliyorlar. İşleme bak, kaşıntılar, her şey geçti. İns- İnsanları evinden kovuyorlar be. O yırtıkların ve pezevenklerin evimin önünde hayvan gezdirmelerin tek nedeni parazit salmaktır. Tasmasız pitbull, sahibi türbanlı. Çekmedim aşağı doğru. Çünkü tekrar çekmek biraz takıntılı gösterir. Hiçbir değişiklik yok. Millete bak yani, sahibine saldırmıyor diye başkasına saldırmayacak zannediyor be. Salıyor tasmasından. Ne hadisler var be bu köpekler hakkında. Türbanlı türbanlı köpekler. Yatağında beraber yatıyorlar. Bunların türbanları maskeden başka bir şey değildir. Söyleyeyim size. Tümü sabetay. Bu marketin dışına dadanan altı yedi kediyi çeke çeke yayınlıya yayınlıya bitirdim. Çünkü o FETÖ üyeleri o apartmanda. Eve dönüyorum, bakalım hazır bulunacaklar mı orada? Eskiden her seferinde yapıyordular. Nereden haber alıyorlar? Siz tahmin edin. Ben diyorum her apartmanda birileri var. Evet, kaldırımla aynı yere. Daha önce de çektim burayı, buradaydı. Bok. Benim için tehlike çünkü müthiş kabızım. Bu da demektir ki bağışıklık iyi çalışmıyor. O yüzden bastırdılar bu parazitlerle. <laughs> Bok, bok. Hastaneye gidiş yolu. Bu milletin mesleği bok ve hastalık saçmak.
O kadar açık ve net. Parka geldik. Ee, okulun karşısına, girişine. Bok. O yırtık gibi hayvan gezdirenler. Bu cepheye de bok. Evet. Bu sabah fırlayan
Çocuklar bebeklere fırlıyorlar. Evinde soban yanıyordu. Kaç lira doğalgaz parası?
söylemiştim. Aynen öyle. Büfe. Bok izi çocuklar basmış neredeyse. O bok. Gezdirdikleri yerden geçiyorum, bok. Dahası da vardır. Evet. Bok. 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 Şu saldırıya bakın. Apartmanımızın karşısına bok, çiğnenmiş bok. Ve anında, anında be. Vay, stalking'i bırak. Gökten düşmüş gibi. Bu boklarımızı çekti. Sabah fırlayan, geçen gün üç tane burada namaz boyu havlatanlardan biri. Ve o pisliklerle beraber uçuşan e, kara sinekleri gördük. Tekrar ortaya çıktılar. Hiç yani nereden geldiğini görmedim. Anı anında aniden burada bitti. Karşıya bakıyordum, yoktu. Gökten düşmüş gibi. Her zaman böyle bu millet. Ve doksanı seven biri. Nereden kabız dayattılar böylece oldu. Evet, bu hayvancılarının liderine bak ya, ne, neler ayarlamış oraya. İlçeye kadar indim, arka sokakları dolaştım, eve kadar geldim. Biraz bok vardı hastaneye gidiş yolunda. Tümünün kaç katı bizim apartmanın karşısında. <laughs> Ve kokuları müthiş, buradan oradan buraya beni kabız etti. Ve bu kaşıntıları yapıyor.